Bir dakikada G T A Vice City. Bir şehir var hiçbirimizin gitmediği halde tüm yollarını, sokaklarını ezbere bildiğimiz. iki binlerin başında dünyayı ve oyun tarihini değiştiren bir şey oldu. Bir oyun çıktı ama o sadece bir oyun değildi. Bu aslında yeni bir dönemdi. G T A Vice City. Peki nasıl oldu da bu oyun hepimizin hafızasına kazındı? Neden hepimiz radyoda çalan müzikleri ezbere biliyor? Gerçekten o sokaklarda gezmiş gibi hissediyoruz. Belki Vice City bize ilk kez özgürlüğü hissettirdi. Gerçek hayatta kimse bu kadar özgür olmamıştı. Kimi gördüğü her arabaya bindi, kimi sahilde yürüdü, kimi ise yazdığı silah kodları ile şehri kaosa sürükledi. Aynı gerçek hayat gibiydi. Hiçbir görev zorunlu değildi. Bu özgür ruh hepimizi mest etti. Oyun sonsuz bir döngü gibi her şey bittiğinde bile bir hastanede cebinizdeki son para ile oyuna geri dönüyordunuz. Tommy sadece bir karakter değildi. O gençliğimizin, hayal gücümüzün dijital bir yansımasıydı. Her birimiz o ekranda biraz kendimizi gördük. Belki de o yüzden Vice City hiçbir zaman yaşlanmadı. G T A Vice City kimisi için bitmek bilmeyen zorlu görevler, seksenli yılların o meşhur şarkıları ve Tommy abimizin çileli hayatıydı. Tekrardan bir sonraki Ne Nedir videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.